Selamlar arkadaşlar. Ben Orhan Güner, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir akçakışta sabahına sizlere merhaba diyorum arkadaşlar. Bugün hava o kadar güzel ki sıcak. Her taraf yemyeşil, zümrüt gibi. Çok hafiften bir böyle bahar esintisi var. Kuşlar bir tarafta. Çırçır böceği deriz, onlar bir tarafta. Güzel bir manzara, güzel bir doğa var arkadaşlar. Şöyle gösterelim, her tarafta çiçekler açmış. Böcekler ötüyor. Bu arada duman da bize eşlik ediyor arkadaşlar. Bugün doğaçlama bir gün yaşayacağız arkadaşlar. Ufak tefek işler var, onları halledeceğiz. Bakalım saat zaman bize ne gösterecek. Sabah hayvanlarımızla uğraştık, biraz yorulduk, dinlendik. Şimdi fidan diktiğimiz bahçemize gidiyoruz. Orada kuşburnular var. Her tarafı sardı arkadaşlar. Söktük, yine çoğaldı. Üzerine tuz döktük, yine çoğaldı. Şimdi ilaç aldık mecburen. Onları ilaçlayacağız. Bakalım kurutacak mı? Kuşburnu bayağı da arsız bir bitki. Siz sökersiniz, o bir yerden sökersiniz, üç yerden patlar. Bizim kuşburnular da öyle. Şimdi ilaçla müdahale edeceğiz, bakalım faydası olacak mı? Bayağı bahçeyi de sardılar. Önlem almazsak birkaç seneye kadar tamamen el etek çektirirler bahçeden bize. O yüzden acil müdahale etmemiz lazım. Şimdi gidip canlarını yakalım biraz arkadaşlar. Dur bakayım. Duman da bize eşlik ediyor. O da doğayı seviyor. Kendini salıyor ortalığa. Değil mi Duman? Aslan parçası Duman değil ya. Şöyle göstereyim arkadaşlar, etraf çok güzel.
Her taraf yemyeşil. Zümrüt gibi bir durumda. Burada yoncamızın da biçimi geldi ama yağışlardan dolayı biçemiyoruz arkadaşlar. Şimdi biçeriz, kokuturuz diye maalesef dokunamıyoruz şu an için.
Tamam.
Tam parçası.
Ulan kırlar mı kim şey?
Koparır bile.
Yok.
Dikkat et.
Koparma sen bak sonra ben onu koparırım. Şuradan mı geçiyorsun siz?
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Selamünaleyküm. Siz şuradan mı geçiyorsun?
Aleykümselam abi.
Yol nerede ön? Şuraydı ya.
Şuradan geçip şurada köprüyü sökmüş almış abi şey ya. Sel.
Vallahi mı?
Buradaydı abi, sökmüş almış oraya götürmüş.
Ne ulan burada bir geçit var bilmiyorum ben. Ya bu değil mi? Bu ne oluyor? Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Dikkat et, devrilme.
Şimdi geçemeyecek bunu.
Dikkat et lan onu göstereyim. Geçmeye göster, gel bakalım göstereyim. Peki abi peki. Ya. İyi. He he. Tamam. Öbür çek abi.
Şu aradan gel abi şöyle gel.
Ha?
Gel şu aradan geç gel.
Ya da burada değil mi? Çek. Bu amına koyayım hemen bir ağzını.
Orhan arkasından al. Yo yo gel gel.
Ha?
Yoldan al şundan abi gel.
Lan ne olur ne olmaz. Ben korkuyorum köpeklerden. Ağır basar. Allah abi gerçi uğraşma bu tahtaları lan.
Biz de uğratma. O uğratmayacak ya. Tahtaya kıracak.
Ha? Tahta mı uğratıyor?
Tahta kıracak. Şey yapın, şey yapın.
Engel bak.
Şey yapın.
Hayır.
Bak. Bak.
Yiyecek bulamadı mıydın gelip kemiriyor kavane, kemirir o namussuz.
10 kadar kemirmiş abi, 10 kadar ağacı.
Dal budak lazımsa yukarıda kavak çok dalı var.
Kavak çok.
3 ay ben de Ankara'daydım.
Götürmedilerse duruyor.
Arkadaşlar biraz ilaçlama yaptık, yorulduk. Nevzat abinin evine geldik, bahçesine geldik.
İçeriye dışarıya çok sağ
Nevzat abi bahçe komşumuz. Bahçeye bir yer yapıyor. Ev yapıyor arkadaşlar. Daha önceki yerinin yanına ek olarak.
Ona katacağım. Üstüne atacağım.
Burası Nevzat abinin eski mekan.
Daralıp duruyordunuz, duvar güzel olmuş.
Girişi buradan olacak.
Abi yine
Burası da evin içerisi, bir oda.
Ne daralı? Ağaçlamasın.
Kapı girişi buradan. Burası da tuvalet, banyo. Burası da bir oda olacak arkadaşlar. Güzel bir mekan.
ne diyor biliyor musun?
Bahçe de güzel. Arkadaşlar buraya tavuk kuzu aldım mı? Tavuk kuzu 10 numara olur.
Ben vereyim diyor. Panelleri parası <laughs> diyor. Ne yapayım, ne diyeyim bilmiyorum ki ya.
Köylerimiz buraya gelip burada sohbet muhabbet ediyorlar.
O zaman çatıyı söktün müydün?
Ortalayacağız.
Çekiyorum, çekiyorum.
Ortalayacağız.
Depoyu alacaksın. Ta buradan ağrı yapılacak çatı.
Burayı sonra yaptıracağım ya.
Tamam, çatısı olacak ama. Sonradan ilave olmaz. Şuraya bir direk dikeceksiniz.
Şat.
Tamam mı? Şuraya bir direk dikeceğiniz, altını temizleyeceğiniz, altına iki taş, kum, neyse beton atacağınız.
Bir beton atarım şeyine de.
Şuradan şuraya bir şey, ağaç.
Ağaç.
Buraya bir direk, o bir ucu şuna basacak, bir ucu da buraya basacak.
Burası hayvat gibi olacak diyorum.
He, ondan sonra komple çatıyı komple yapacağınız daha güzel olur o zaman.
Bir kere
Arkadaşlar ilaçlama işimiz bitti. Görüyorsunuz kuşburnuları kocaman oldular. Bunların çoğunu biz temizledik. Kestik. Yeniden patladılar, şımardılar. Kocaman oldular arkadaşlar. Bahçeyi tüm tuttular. Görüyorsunuz ağaçların diplerinde. Hem bahçeyi sarıyorlar hem de meyve ağaçlarının vitaminlerini emiyorlar. Onlar ortakçı çıkıyorlar. Görüyorsunuz elma ağacı bu. Bizim köyümüzün meşhur Süleyman elması. Şöyle meyvelerde görünüyor. İnşallah soğuk falan almadı arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle. Çok hoş bir durumlar var şu an için. Bakalım artık bundan sonrası nasıl olacak. İnşallah suyumuz bol olur. Yağışımız bol olur.
Hey, meyvemiz de bol olur arkadaşlar. Bunlar hep kuşburnu ağaçları arkadaşlar. Hep sardı. Burayı maalesef elimizden geldiği kadar temizlemeye çalışıyoruz ama dediğim gibi artık son çare olarak ilaçlama kaldı. Bakalım ilaçlar fayda edecek mi? Görüyorsunuz her tarafı sarmış durumda arkadaşlar. Şimdi ondan sonra Meryem Asya'yı da alıp biraz mantara bakacağız arkadaşlar. Yorulduk. Mantara bakacağız. İnşallah mantar buluruz. Yorgunluğumuzu alır o mantarlar. Kim bilir belki orada da pişirir yeriz. Hava çok sıcak bugün arkadaşlar. Sabah biraz serindi ama şimdi öğlen vakti bayağı ısındı. Yorgunluğumuzu atmamız lazım. Arkadaşlar bahçede işlerimiz bitti. Dağa çıktık. Aladayı'ya geldik. Çok güzel bir hava var. Yerlerde papatyalar açmış. Meşeler açmış güzelce. Çamın yeşili. Çok güzel bir manzara var arkadaşlar. Her şey çok güzel. Mantara baktık, mantar bulamadık. Artık şansa kadere. Piknik yapmak varmış. Çay içeceğiz inşallah Meryem'le. Arkadaşlar Meryem Asya ile birlikte salata yapıyoruz. Meryem Asya bir taraftan domatesleri götürüyor. Ağzını sulandıra sulandıra. Sen yine ağzın ne oldu Meryem öyle? Ağzın ne oldu yine senin öyle? <laughs> Yine bulaşık olmuş hep. Güzel bir hava. Güzel bir ortam. <laughs> Meryem Asya da bizim kalfamız. Değil mi Meryem? Yalnız domatessiz bir salata olacak bu Meryem. Domatessiz bir salata olacak kızım o. Değil mi? Domatesleri hep yedim bakalım.
Sadece bitiriyorum ya.
Evet, sadece bitiriyorsun kızım. Salataya kalmayacak. Yaramaz kuzu.
Ağzım siyasi ne yapayım da kıyma yedim daha da korkuyorum.
Dondurma yiyince daha mı güzel oldu? O zaman dondurma bundan sonra almayalım, olur mu?
Dondurma da iyi geldi de su da iyi geldi.
<laughs> Buyur bakalım.
Gözüm yandı. Biraz uzaklaş ama.
Yapıyor musun? Ben yiyeceğim.
Tamam, bunu salata da ye artık. Bunu dediğimiz zaman salata kalmayacak. Salataya kalmayacak. Arkadaşlar patatesleri de koyduk. Izgaramızda. Bunları da güzelce pişiriyoruz. Bu pikniklerin olmazsa olmazıdır. Çok güzel bir şekilde pişti arkadaşlar. Şimdi diğer tarafını pişireceğiz. Tabi arada kaçanlar da var. Şöyle sıkıştıralım. Küllü olanlar da daha tatlı olur. Baya güzel pişti bir tarafı. Bir tarafını pişireceğiz şimdi. Şimdi köz çok olmuş olsaydı közün altına sokardık arkadaşlar. Orada yavaş yavaş kendisi pişerdi. Daha lezzetli olurdu. Kara çaydanlıkta çayımız da demleniyor. Mantarcılar kralı Yakup abi mantar getirdi arkadaşlar.
Kim?
<laughs> Kim sen Yakup abi? <laughs> Toplamış arkadaşlar. Şimdi onu da közleyeceğiz güzelce. Nereden buldun bu?
Abime mi diyor? Abim mi?
Yok. Video. Oo, yer yer abi.
Ulan o sene bir sene mantar bulduydum.
Çanak arkadaşlar. Şimdi bunu güzelce közleyeceğiz.
Babacı resmini çektirmedim de internete.
Şimdi çayımızı kenara alıp arkadaşlar közümüzü hafiften bir karıştırıp.
Bunun dıştan dışı 15 santim gelirdi yani.
Şey miydi? Çanak mıydı abi?
Yarak.
Çanak mıydı?
Çanak o yaraktı he, çanak şey, atılmış böyle.
Doğru.
Çalının içindeki hiç kimse de görmemiş.
<laughs> Şimdi közün üzerine güzelce koyacağız bunu arkadaşlar. Mantarlarımızı. Şöyle.
Bunu senin araba şu şeyin orada biraz yol kötü biliyor musun?
Nere abi?
Şu Gül'ün Ali Mehmet dayının evinin üstünün orada bir yol var ya. Gelene çıkan yol.
He şey, çeşmenin üstü.
Çeşmenin üstü kötü.
Ora derelemiş abi.
Peki senin araba şuradan geçiyor mu yani?
Yok geçmez ki abi, bura daha kötü.
Ha, ya geçmiş şuradan yeri yapmışlar.
Yapsalar da işte çalı var ya, çalı kapatmış abi oraları.
Şu ileri biraz dik.
Yo dik yerden çıkar.
İleri arabaya yap.
Belene çıkan yeri mi diyorsun?
Ya seninle bir gün gelsek de Ağdere'ye bir mantara gitsek.
Traktöründen gidek.
Niye?
Traktörle gidek.
Ha küçük traktörle.
He.
Ha. Ama o zaman daha biraz daha durmak lazım.
Onun gitmeyeceği yer yok.
Ha bir yasa.
<laughs> Yar yar abim. Yakup abi.
Sabahın birinde Ağdere'ye mantara gittim. O gün de sordum kendi kendime. Tam gün dönümüydü. Ama evvel de oluyor Ağdere'nin mantarı.
Doğru.
Şey oluyor ya.
Haziran'ın 15'inden sonra o zaman.
Yani yine 6. ayın 15'i falan olacak.
Doğru doğru.
Bunun sesini alır mı? Alır mı?
Almasın. Yasak bunun sesini alması.
Telif yedirecek Yakup abimize. Mantarlar koyduk arkadaşlar. Şimdi bu güzelce pişecek burada. Biraz daha çanak olsaydı böyle sulanırdı. Suyun içmesi daha bir lezzetli oluyor.
Adam benden evvel varmış, mantarları toplamış.
O iş öyle olur.
Ne diyeyim canım?
O iş öyle olur. Çay biten var mı? Çay biten var mı? Geliyor. Arkadaşlar mantarlarımız oldu. Birazını yedik. Bir iki parça kaldı, onu da yiyeceğiz. Böyle çanak olmadığı için su birikmedi. Suyu birikse daha lezzetli oluyor. Daha tatlı oluyor. Suyu içiyoruz ama böylesi de güzel. Bunu böyle yufka ekmeğin arasına koyup sarıp tuzlayıp yesek daha lezzetli oluyordu. Abi mantar sayısı az olduğu için, bir iki tane olduğu için bunu böyle közde pişirdik. Yiyoruz. Gerçekten yeri yaran tadı bir başka oluyor közde. Bunun kavurması da lezzetli oluyor arkadaşlar. Yağ da güzelce ateşin üzerinde böyle yavaş yavaş. Bu arada keneler de var. Bugün bir iki tane yakaladık da eve gidince güzelce bir bakacağız. Son lokmamız bu arkadaşlar. Mantar gerçekten on numara olmuş. Yakup abim. Arkadaşlar akşam saatleri geldi. Sığırdan hayvanlarımız geliyor. Onlar karşılamaya çıktık. Bu yolculukta Sarıyla Duman da bize eşlik ediyor. Sabah hayvanlar sürerken de akşam getirirken de bizi gördü mü yalnız bırakmıyorlar. Bizle beraber onlar da geliyor. Tabii bizim ineklerden bazıları başka yola sapmışlar. Şimdi onları çevirip arkadaşlar buraya getirelim. Güzel bir gündü arkadaşlar. Geride bırakıyoruz bugünü. İnşallah hayvanlarımızın bakımını yapıp günü bitireceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Abone olup beğenip paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Hoşçakalın.